Mısır'dan selamlar. Şimdi piramitlerin önündeyim. Hızlıca kamerayı çevireceğim. Bakalım. Evet. Şu anda üç büyük piramidin önündeyiz. Şu ortadaki altında spiral yapıların e, olduğu söylenen piramit. Onun sol tarafındaki aslında e, büyük piramit diye geçen piramit. Üstündeki taşın alındığı piramit ve bu da en küçük olan piramit. Yine inanılmaz bir enerji. Tabii herkes resim çektiriyor. Birazdan yaklaşacağız, kraliçe odasına gireceğiz ama uzaktan da bir göstermek istedim size. Hakikaten muazzam. Bakın şu şu anda en çok konuşulan, altında spiral yapıların olduğu söylenen piramit ki enerjisi zaten çok yüksekti. Yanındaki kraliçe odasının ve kral odasının olduğu esas Giza piramidi diye geçen piramit. Bu da en ufak olan. Üçü de aslında burada ley hatlarının e, kesişim noktasında enerjinin çok yüksek olduğu bir yerde. Ve altında çok şeyler olduğuna ben de eminim zaten. Şöyle bir etrafı da göstereyim size. Bunlar yoktu. Yeni yeni shoplar falan yapılmış buralara. Belki gene açarım birazdan. Daha yakınlaştığımda. Şimdilik öpüyorum.